Aşağı inelim abi.
Hemen gel. Arıyorum.
Stop et araba. Araba gidiyor, araba gidiyor. Gidiyor. Freni çek abi. Hadi. Buyur. Aşağı alalım abi seni.
Komutanım, Avcılar Çeşmesi'nin oraya gel. Ehliyet abi istiyordu. Avcılar Çeşmesi var ya senin evin orada. Bak, ehliyetli bir arabaya alacağız. Sen ehliyette gel.
Aracı teslim almak için yani bir sürücü belgesi olan arkadaşım hemen gelsin abi.
Aracı teslim almak için.
Mağdur etmeyelim.
Tamam, Merve yengemi gönder. Hacılar Çeşmesi var ya, onun yanında hemen. Tamam hadi bekliyorum.
Neden alkollü araba kullanıyorsunuz?
Abi iki tane bira içtik ya. Çekme.
Şurası. Hı. Telefon numarasını bir saniye.
İmza mı atayım?
He, imza.
Benim ehliyet biraz eski. Ben valla fazla alkol içmiyorum ama.
Şu süreci işte onu hastane değerlendirir şimdi. Hastanede gidip kan değerlerin ölçülecek. Tamam, itirazın olması durumda sulh ceza hakimliğine itiraz edebilirsin. O senin en doğal hakkın. Biz sadece idari işlem yapıyoruz.
Abi
Tamam mı?
Bir cep telefon numarası alayım.
538.
Biz aracını teslim almaya gelenlere vereceğiz.
Tamam, onu teslim edecekler zaten.
Onlar sana getirecekler. Polis merkezi.
Ruhsatı vereyim mi sana?
Hayır, bana vermen gerek yok.
Yok, ruhsat sende kalır.
Onlar yanında kalsın.
Tamam, 100 taraması yapayım bir dakika. Tamam. Sürücü belgesine el konuldu 6 ay. Bu süre zarfında, evet, bu süre zarfında araç kullanmaya kalkarsa
Şeyin mi? Tayfun Bey'in mi?
Araç benim aracım.
2600
Evet, yanlışlık oldu, evet.
Merve Hanım da benim şimdi o da bizim arkadaşımız.
tamam 2600,
Ha, aynen.
Evine gitsin diye vermiştik biz.
tamam 2698 lira ceza yer.
Tamam.
Tayfun Bey.
Akabinde verirseniz yani araca kullanır.
Hı hı.
Polis ve jandarma denetimine takıldığı zaman 2698 cezası var 6 ay süre içinde.
Ha, tamam.
Peki tamam.
Aynı miktarda araç sahibine de yazılı hanımefendi.
Peki tamam abi.
Yani ona göre hareket edin. Tamam mı?
Tamam.
Peki tamam. Gel.
Oldu, iyi akşamlar, teşekkürler.